Değerli arkadaşlarım, şimdiki konumuz Irak. Unutturulan, hiç bahsedilmeyen, konuşulmayan veya yalan olarak çocuklarımıza okutulan Irak. Burada tam bir soykırım var, tam bir ihanet, tam bir kahpelik var. Bunu öğrenmemiz lazım. Önce bir bakalım çocuklarımıza Irak nasıl okutuluyor? Almış mıyım, not almış mıyım, notlarda bir görelim. Evet. Evet, almışım buradan. Bakın. Buradan ne anlayacaksınız? Benim anlattıklarımdan ne anlayacağız? İngilizler Güney Irak'ı ve Aden'e asker çıkardılar. Fakat ummadıkları Türk direnişi ile karşılaştılar. Kutul Amara'da Türk kuvvetleri tarafından tutsak edildiler. İngilizler, pardon yani ben söyleyeyim, İngilizler asker çıkarmışlar Bahreyn'e, Kuveyt ve Şattül Arap yani İran güneyine asker çıkarmışlar. Burada ummadıkları bir direnişle, bir kahramanlıkla, Kutul Amara kahramanları savaşıyla karşılaşmışlar. Devam ediyor. Kitapta okutuyoruz, çocuklarımıza okutuyoruz. Bunu derste okutuyoruz. Yani bunu nasıl, öğretmen nasıl açıklayacak, nasıl, ne diyecek bilemiyorum. Elde edilen bu başarı uzun sürmedi. Bir süre sonra Basra'ya yeniden kuvvet çıkartan İngilizler zengin petrol yataklarının bulunduğu Bağdat'a kadar ilerlediler. 1917'de bir süre sonra Musul bölgesini tamamen ele geçirdiler. 1918. Allah Allah. Ya bu kadar kolay mı ya? Koskoca Irak'ı ele geçiriyorlar. Üç cümleyle anlatıyor adam. Bu kadar kolay mı ele geçirildi Bağdat? Ya 1918'de ele geçirildi. Sadece tarihini Ali İhsan Sabis Paşa, Yahudi Mason, Musul'da Türk zırhlı birliklerini, topçu birliklerini ve Türk askerini yüzüstü bırakıp İstanbul'a kaçan Ali İhsan Sabis. Evet, neymiş? Sevr Anlaşması. Mondros Anlaşması. Mondros'u imzalayan Rauf Orbay İttihatçıdır. Masondur, Yahudidir. İki tane kızını da aleni Yahudi ile evlendirmiştir. Aşağı Rauf Hüseyin Orbay. Bu adam Mondros'u imzaladı. Adam Ali İhsan Sabis General Musul önlerinde tüm Osmanlı birliklerini terk edip yüzüstü kaçıyor İslam. Niye Mondros'u imzaladık? Silahları terk ediyoruz, teslim oluyoruz. Bak ya, bak. Türk nüfusunun çoğunlukta olduğu bu bölgeyi terk ediyor. Burada da kitapta diyor ki tamamen ele geçirdiler. Bir süre sonra Musul bölgesini tamamen ele geçirdiler. Teslim ettik demiyorlar ya. Bir kurşun sıkmadan Musul'u teslim aldı İngilizler. İttihatçılar, CHP'lilerin babası, atası, dedesi teslim etti. Bu kitapta ne yazıyor? Gel de bunu ders diye okut çocuklara. Hadi bakayım.
Ya dağdaki çoban buna itibar etmez ya. 1917'de Bağdat'a nasıl girdi İngiliz, Yahudiler, Masonlar nasıl girdiler şimdi anlatacağız. Bunu çocuklarımıza işte Cumhurbaşkanı Türkiye tarihini yalan okuttular bize dedi bu işte bu tarih. Hadi değiştirin bu tarihi. Profesör diye orasına burasına damga vurulmuş galoşlar, galotlar. Baştan sona yalan söylüyorsunuz. Zerre kadar utanma olsa, zerre kadar yüzünüz kızarsa çıkıp doğruları söylersiniz. Zaten doğruları söyleme temayülünüz olsa sizi profesör yapmazlar. Şimdi göreceğiz bakalım. Kutulamara neymiş? Efendim, Bağdat 1917'de ya bir taş atmadılar, taş. Ellerini kollarını sağlayarak Bağdat'a girdi İngilizler. Burada çok güçlü bir Osmanlı ordusu vardı, askeri vardı. Ne oldu bunlara? Göreceğiz şimdi. Bundan yıllar oluyor. Bilmiyorum kaç yıl, 4 yıl mı, 5 yıl mı? Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Ahmet Davutoğlu Kutulamara Savaşı unutulmuş kahramanlık dedi çıktı. Allah Allah, hayret bir şey ya. Bu nasıl, biz niye duymadık bu kahramanlığı, bu savaşı, bu efsaneyi? Duyduk da niye Bağdat'a girdi bu adamlar bir taş atmadan? Niye Basra'ya girdiler? Niye Musul'u hiç savaşsız ele geçirdiler? Nasıl bir kahramanlıkmış bu böyle? Vay be! Şimdi bir tarihçi, tabi eski zamanlarda şöyle bir bilgi veriyor. Bir devlet adamı, en iyi devlet adamı, tarihi en iyi bilen devlet adamıdır diyor. Bakın, en iyi devlet adamı, tarihi en iyi bilen devlet adamı. Ya başbakan kalkıyor, Kutulamara kahramanlığı diyor, Kutulamara zaferi diyor ya. Görelim bakalım ya. Bak ne durumlardayız ya. Türkiye'nin en güzel dönemi, Goyimlerin, Müslümanların bir nefes aldığı bir dönemde bir başbakan bunu söylüyor ya. Bu kadar tarih bilgisinden, bu kadar gerçeklerden insan uzak olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Görelim Kutulamara neymiş? Evet. Ondan sonra zaten başbakan o sözünden herkes şahan kesildi. Burak Kut sağ tarafta oturuyor. Bakın. Burada Burak Kut. Hanımefendiler, bu da Beyazıt. Bu Beyazıt denen adam CFR üyesi, Beynelmilel Yahudi Organizasyonu üyesi. Evet, bu Beyazıt denen adam Yahudi. İngiltere Kraliçesi Türkiye'ye geldi. Bursa'da Ulu Cami'ye gitti. Orada Kur'an dinledi, camiye girdi, sandalyeye oturdu. Tam o gün bu Beyazıt denen adam bu ülkenin Cumhurbaşkanı ve Başbakanına O çocukları dedi. Kahroldum. Kimseden gık çıkmadı. Kimse soruşturma açmadı. Kimse sormadı, sorgulamadı. Evet, bakılsın kayıtlara, televizyon kanalında çalıştı. Şov yaptı televizyon kanalında. O çocukları dedi. İşte bu Yahudi CFR üyesi Beyazıt. Hanımefendileri görüyoruz bakın. Avrupalılara karşı yedi düvele savaştık ya. Avrupa kültürü işte. Batı, Mason kültüründe kıyafetlerin tam da uygun Müslüman Türk kültürüne, kahramanlara değil mi? Burak Kut. Alman Başbakan'ın bu sözü üzerine bu olmayan, uydurulan bu sahte zaferin üzerine Halil Kut benim dedem diyor. Vay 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 vay, adam kahraman oldu ya. Ondan önce de Yalçın Küçük Burak Kut'un Yahudi olduğunu, kripto olduğunu söylüyordu, bağırıyordu. Halil Kut da Yahudi dedesi, torunu Yahudi olunca dedesi de Yahudi olur herhalde. Elbette Enver Paşa'nın amcası Yahudi olacak tabii. Ha, bunlar nasıl kahraman? Neymiş bu Kutul Amara? Burada bol keseden atıyorlar. Acaba bir kahramanlık mı yoksa bir soykırım mı? Bir Müslüman, Hindistan'dan gelen Müslümanların katledilmesi mi? Türklerin, Anadolu askerlerinin, Müslümanların, Türklerin, Kürtlerin, Arapların soykırımla katledilmesi mi? Acaba nedir? Görelim bakalım neymiş. Ya bunlarmış işte Türk milletini kurtaran. Biri CHP üyesi Yahudi, öbürü Yahudi, dedem kahramandı diyor. Bir başbakan bir söz söyleyince kitaplarda bile bir kahraman türedi, hortladı. Şimdi bu adam Kitchener. İşte o zaman Birinci Dünya Savaşı'nda Irak'ta İngiliz kuvvetlerinin başkomutanı İngiltere'de Herbert Kitchener. Buraya dikkat edelim. Şurada bir haç var. Tapınakçı haçı. Bakın şuraya bir bakalım. Görüyoruz değil mi? Bu tapınakçı haçıdır. Tapınakçı Yahudi haçıdır. Şu da güneşin, Tanrı güneşin sembolüdür. Şu tuğra da ondan türemiştir. Bakın şu haça bir dikkat edin. Bu Kutul Amara'da efendim Müslüman Türkleri katleden, Hindistan'ı katleden savaşın büyük kahramanı. Evet, bu da kimdir? Allenby'dir. Yine İngiliz Kuvvetler Komutanı Marshal Edmund Allenby, Kudüs'ü teslim alan, Kudüs'ü Allenby denilen Yahudi İngiliz'i teslim eden İttihatçılar. Bakın orada da tapınakçı haç, Yahudi haçıdır bu. Ortada okullarda, hastanelerine gidin, bu haçın aynısını bulursunuz. Bu kutsal Kabala ayetidir. Hristiyanlığın temsil sembolü değildir. Masonluğun sembolüdür. Burada kim? Yine İngiliz.
Bu yine Maudi, Basra'ya ve şeye çıkan İngiliz kuvvetleri. Bakın haç burada. Bu da tapınakçı haçı ve bu da Maudi. İngilizlerin Basra'ya çıkan komutanı. Bu da bizim Osmanlı bu haçın, bu efendim Mason komutanların yönettiği sözde İngiliz, aslında tamamen Müslümanlar toplanmış, katledilmesi gereken Hindistanlı Müslümanlar, bunların komutanı az önce söylediğim İngiliz komutanlar, İngiliz Mason Yahudiler. Bu da bizim Genelkurmay Başkanımız. Göğsünde tapınakçı haç var. Yani Irak'ta Kutul Amara'yı yöneten Genelkurmay Başkanı. Bu da Burak Kut'un dedesi Halil Kut. Adam zaferden zafere koşmuş. Madalya üstüne madalya almış, tuğra almış, bilmem ne almış. Burada tapınakçı haçı görüyor musunuz? Yahudi Burak Kut'un dedesi Halil Kut, Enver Paşa'nın kendinden küçük, kafadan albay olan, ya da paşa olmuş Halil Kut. Halil Kut, kod adı Karşıyaka Selanik. Bu yaptığı bazı Atatürk'le arası iyi değil, sürgün yer. Halil Kut sürgün yer. Efendim Enver Paşa sürgün yer. Anadolu'dan ayrılırlar. Bu arada Cumhuriyet kurulur. Halil Kut Karşıyaka Efendi Selanik'e, yani Atatürk'e, Atatürk'ün kod adı Efendi Selanik'tir. Haber gönderir, beni affedin der. Tamam der, affediyorum, gelsin. Yani araları açıktır. Ta Libya'dan bunlar soğuktur birbirlerine. Gelir, tabii her Yahudi gibi Halil Kut da zengin olacak. Servet sahibi. Bir barut şeyi veyahut da toprak, ihale. O zaman alan alana parsalar, tarlalar, şehir merkezleri, Yahudiler üzerlerine tapılıyor. Kimse Müslümanın yüzüne baktığı yok, Türk'ün yüzüne baktığı yok. Bu da Ankara'ya ziyaret eder. Tabii eşi, güzel bir eşi varmış. Çankaya Köşkü'ne, Mustafa Kemal Atatürk'e emanet eder. Samimiyet kurulur. Halil Kut'un bu eşi Doktor Rıza Nur anlatıyor detaylı bir şekilde. Mustafa Kemal'la günü misafir eder günlerce. <clears throat> Halil Kut neyle uğraşır? Parsa toplamayla.
Parsa toplamayla. Bunlar kabalacıdır, pagandır. Bunların aile anlayışı bizden çok farklı. Evet. Halil Kut, gördüğünüz gibi burada tapınakçı haçı var. Bu adam, evet, eşi misafirlikte kalır, kendisi çalışır ve zengin olur. Ailece, sülalesi zengindir, fabrikaları vardır hepsinin. Şimdi Halil Kut'u anlatacağız, daha detaylı bir şekilde anlatacağız. Burada ne var? Mustafa Kemal'ın göğsünde haç var, tapınakçı haçı. Otto Limon von Sanders, Atatürk'ün komutanı, Alman. Çanakkale'de detaylı anlatacağız, hepsini detaylı. Hepsinin bilgisini vereceğiz. Burada da tapınakçı haçı var. Ya Kutulamara'daki komutanlar hepsinde aynı haç var. Yani Yahudi haçı var. Bu nasıl bir şey? Görelim önce. Basra'da Kutulamara denen olay şundan ibarettir. Türklerle, Türk ordusuyla, askerleriyle Hindistan'daki sömürge Müslüman asker birbirlerini boğazlarlar, savaşırlar. Bir büyük kan dökülür. Bu kan dökülme olayından sonra bir yalan, tamamen yalan olan 13 generali esir alırlar. Bak bak bak. 13 İngiliz generali Halil Kut esir alır. Halil Kut esir alır. Ve bunları nereye getirir? Büyük adaya getirir. Townshend, biri Townshend, başkomutan. Düşünebiliyor musunuz? Ve İngilizler bu büyük zaferden sonra İngiliz ordusunu teslim alan Türk ordusundan sonra bir taş bile atmadan Bağdat'ı teslim alırlar 1917'de. Bak ya, zafer kazandın sen, tüm orduyu teslim aldın. Komutanları teslim aldın, İstanbul'a getirdin. Yalana bak. Şimdi o esir alınan İngiliz subayını görelim. Fotoğrafını görelim. Bakalım nasıl. Bu adamı tanıyalım. Evet. Şimdi burada Halil Kut, yaveri, diğer İngiliz. Esirleri görüyor musunuz? Esir. Townshend. Adam esir almışız. Generallerin hepsini Osmanlı subayı beraber fotoğraf çekilmişler esirlerle. Ve bu esirler Büyükada'da krallar gibi 4 yıl yaşamış. 4 yıl Aşağılara Rauf Orbay'ı Mondros imzalarken bu adam yönlendiriyor. Bu adam görevlendiriyor. Ne esiri ya? Ortak çalışıyorlar, ortak. Bu adamın esire benzer hali var mı? Ayak ayak üstüne atmış. Halil Kut da oturuşa bak. Bu nasıl düşman ya? Nasıl kahramanlık? Nasıl esir? Ya sen Irak'a elini kolunu sallayarak teslim alan İngiliz Kuvvetler Komutanı sen nasıl esir alırsın ya? Kimi kandırıyorsunuz siz?
Evet. Şimdi dedi ki diyelim ki esir aldı. <clears throat> İşte Townsend'in diğer bir kitabı anlatıyor. Türk dostu. Townsend ve Türk. Adam Türk dostu ya, bak ya. Kitapta öyle anlatıyor. Şimdi olayın aslını anlatalım, olayı anlatalım. Almanya haber gönderiyor. Irak Kuvvetler Komutanı Goltz Paşa'dır. Alman Goltz Paşa, General Goltz Paşa, Goltz Paşa. Bizimkiler Goltz'a Goltz diyorlar. Goltz Paşa. Tüm Türkler. Almanya'dan haber geliyor. Program geliyor, diyor ki Goltz Paşa sen bir Hindistan fatihisin, ünvanın bu. Goltz Paşa şimdiden ünvan veriyorlar. Büyük İskender'sin. Yüzyılımızın Büyük İskender'sin. Osmanlı ordusunu Irak'tan alacaksın. Osmanlı askerlerini tüm Irak'a alacaksın. Hindistan'ı sefere, Hindistan'ı kurtarmaya gideceksin. Arkanda biz varız. Hayda! Goltz Paşa, gariban Anadolu insanı, sabah akşam buğda kavurması yiyen askerleri alacak, Hindistan'ı kurtarmaya gidecek. Niye? Karşıdaki adamları var oraya, Irak'ı işgal edecekler. Goltz Paşa, ya olur mu böyle şey? Deli derler adama. 5000 kilometre uzaktaki Hindistan'ı kurtarmaya gidiyor. Koskoca kıtayı kurtaracağım ben. Buradaki Irak'taki Türk askerleriyle. Nasıl Zagros Dağları'nı geçecek? Bakın Zagros Dağları Toroslardan daha yüksek, daha uzak. Daha sonra Abadan'ı geçecek. Daha sonra Deşti Kebir, İran büyük çölünü geçecek. Daha sonra Belucistan'ı geçecek. Aman Allah'ım, 5000 kilometre yayan gidecekler. Hindistan'ı Fatih, Hindistan'ı kurtaracaklar. Haydi yallah yürü, sen Hindistan Fatih'sin. Goltz Paşa bunu reddediyor. Goltz Paşa reddediyor. Ardından Goltz Paşa kalp krizinden ölüyor. Kalp krizinden. <laughs> Düşünebiliyor musunuz? İşte Kutulamara bu. Ardından İngiltere ve Türk kuvvetleri Kutulamara deninden kırılıyor, birbirini boğazlıyor, öldürülüyor. Geri çekiliyor İngiliz şeye, bunlar Müslüman, Türk diyor, bunların niye savaşayım ben diyor, isyan ediyor, isyan çıkıyor İngiliz ordusunda. Bu muharebeye Vehip Paşa'nın oğlu binbaşı, yani yarbay durumunun daha sonra yarbay olan Süleyman Askeri bu yönetiyor. Süleyman Askeri diyor, hadi komutansın yürü. Yanyalı Vehip Paşa'nın oğlu. Bunlar da Tepedelenli Ali Paşa'nın ahvadından. Tepedelenli Ali Paşa bize kahraman olarak yutturuldu lise kitaplarının. Tepeden Ali Paşa Yahudi Yanyalı kripto Şey yapıyor. Osmanlı Devleti'ni takmıyor. Avrupalılarla işbirliği yapıyor. Bunun üzerine Osmanlı ordu gönderiyor. Tepedelenli Ali'yi teslim alıyor ve el alemin içinde Tepedelenli'yi kurşuna diziyor. Yanya'da, Yunanistan'ın kuzeyinde bir kara ilçesi, kasaba. Ve o gün boyun Tepedelenli'nin ahvadı intikam peşinde ama Vehip Paşa bunun dışında. Vehip Paşa bir kahraman, Süleyman Askeri bir kahraman. Evet, Süleyman Askeri, o da aynı ikinci komutan Hultz Paşa. Goltz Paşa'yı nasıl boğarak öldürüyorlar, kalp krizinden öldü diyorlar. Süleyman Askeri de Irak Kuvvetler Komutanı Süleyman Askeri de kafasına sıkıyor, dayanamıyor. Cinnet geçiriyor, kafasına sıkıp intihar ediyor. Vehip Paşa da kahraman, Osmanlı, onu da sürüyorlar Habeşistan'a. Yaşatmıyorlar babasını. Amcası Esat Paşa'yı ekarde ediyorlar. Evet, Yanya'nın tarihi bu. Ama intikam ateşiyle yaşayan Yahudi Derviş Paşa, Kemal Derviş'in dedesi ve çoğu çok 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 çoğunun dedesi Alasanyalı Derviş Paşa, Tepedelenli'nin damadı, intikam hırsıyla Müslümanlara, Yörüklere, Türklere soykırım yapmıştır. Ayrı bir konu bu. İşte Süleyman Askeri Osmanlı'ya inanmış bir kahraman, dayanamıyor, kafasına sıkıyor. Mı? Yoksa kafasına sıkıp öldürüyorlar mı? Bir soykırıma İngilizlere kucak açmadığı için, altına yatmadığı için Süleyman Askeri'yi kafasına mı sıkıyorlar? Kendi kafasına sıktı diyorlar. O gemi parmak izi marmak izi yok o zamanlar. Yalan. Evet. Nasıl Sarıkamış'ta Hasan Paşa azlediliyor? Nasıl Limon von Sanders sen çekil diyorlar, biz yaparız katliam. İşte Irak'ta da katliam. Ve yerine kim atanıyor biliyor musunuz? Kurt Paşa'nın öldürülen Süleyman Askeri'nin yerine kim atanıyor? Halil Kut. Halil Kut. Enver Paşa'nın, Enver Paşa paşa olunca, Harbiye Nazırı olunca babası paşa oluyor. Eniştesi paşa oluyor. İki kardeşi paşa oluyor. Kendinden küçük, kendi zaten 30 yaşında paşa oluyor. Amcası paşa oluyor. Bunlar nasıl iş ya? 5 tane adam paşa aynına bağlanıyor. Adam psikopat tabii. Her işi yapıyor. O her yetki var. Halil Kut geliyor. Kutulamara'da savaşmıyor Halil Kut. Yok böyle bir adam. Halil Kut orduları, ordu birliklerini, Irak ordusunu alıyor, Hindistan seferine çıkıyor.
Zagros dağlarını geçmeden Kirmanşah'ta Bağdat'ın İngilizler tarafından işgal edildiğini, ele geçirildiğini duyuyor, haber alıyor. Tamam diyor, görev tamamlandı. Bağdat'ı teslim ettik İngilizlere. Ve Kirmanşah'tan geri dönüyor. Ya böyle bir akıl ve Kirmanşah'a kadar Elbrus dağlarında o askerler açlık, susuzluk, hastalık, tifo, çok önemli bir kısmı ölüyor. Musul'a geldikleri zaman hepsi ayakta yürüyemez hale geliyor. Evet, bu memleketi satan, ihanet eden Yahudi Mason Halil Kut bir başbakanın ağzından Kutulamara kahramanı diye anlatılıyor. Bu kadar bilgi yoksunu, bu kadar doğrulardan uzak bir devlet adamı ne yapabilir? Yapmayın bunu. Bakın, Townshend denen adamı teslim almış. Hatıra fotoğrafı çekiliyor. Ya bu adam köle mi ya? Ne gülerler adama, bu nasıl bir şey? Evet. Ne yapalım şimdi? Bazı kaynaklarda demek ki evet. Daha sonra Ali İhsan Sabis Musul'u teslim ediyor. Burada bir vatanı satma olayı var. Vatanı Yahudilerin kendi ortakları İngiliz Yahudileri teslim etme olayı var. Ya ülkede Musul, Kerkük Müslümanların, Türklerin çoğunlukta yaşadığı bir yer. Burasını bırakıyor, terk ediyorlar. Galiçya'ya gönderiyorlar. Galiçya ta Polonya'ya gönderiyorlar, katlediyorlar. Romanya'ya gönderiyorlar, katlediyorlar ya. Yemen'e gönderiyorlar ya, Yemen'de. Yemen'e gönderiyorlar, 5000 kilometre uzağa gönderiyorlar en seçkin orduları, askerleri. Sina çölüne gönderiyorlar, anlatacağım onları. Ya burnumuzun dibinde Musul'da asker var, askeri tutuyorlar Zagros dağlarına göre. Bunu kim yapıyor bunu? Yine Sarıkamış'taki soykırımın amcası yapıyor adamın ya. Bunların hepsi mi? Beşi mi birden paşa okuluna, harbi okuluna gittiler de paşa oldular ya. Ailelerin hepsi paşa oluyor. Ya korkunç bir şey bu. Evet, sanırım dilimin döndüğü kadar anlattım. Bu anlattıklarım yani yüzlerce sayfanın sadece kısa bir özetinden alıntılar yapıp anlattım. İnşallah zamanımız olur da bunu çok detaylı anlatma şansımız doğar. Bundan sonra Sina ve Sina'da korkunç bir soykırım yapılıyor. Akıl almaz bir soykırım. Orada da çok büyük vahim durum var. Yemen'de aynı şekilde. Bu ikisini anlatacağız. Daha sonra çok önemli devasa Çanakkale soykırımını bağırarak söylüyorum. Çanakkale bir soykırımdır.
Belgeleyeceğim bunu, ispatlayacağım. Buyurun, hodri meydan, verin beni mahkemeye. Günah, yazık. Bu milletin çocuklarını yeterince yalanlarla beynini yıkadınız, imha ettiniz kişiliğini, beynini geliştirmediniz, idrakını mahvettiniz. Evet. Görüşmek üzere.